Hoş geldiniz. Karşımda Huawei Watch Ultimate 2 var ve bu saatte WiFi ağından nasıl bağlantı kesileceğini göstereceğim. Yani WiFi ağından bağlantıyı kesmek istiyorsanız önce ayarları açmanız gerekiyor. Bunu yapmak için ekranı uyandırmak adına Chrome düğmesine basın, ardından menüyü açmak için tekrar basın. Şimdi menüde gezinin ve ayarlar simgesini arayın, bulduktan sonra üzerine dokunun. Ayarlar bölümünde tam olarak bu ana sayfayı görmelisiniz. Şimdi aşağı kaydırın, WiFi seçeneğini bulun ve üzerine dokunun. Şimdi aşağı kaydırın ve kayıtlı ağlar adlı seçeneği bulun, ardından üzerine dokunun. Ve burada saatimizde kayıtlı olan ağların bir listesini görüyoruz. Temelde saat bu ağın yakınındaysa ona bağlanmaya çalışacaktır. Ve eğer bu ağdan bağlantıyı kesmek istiyorsanız onu bu listeden kaldırabilirsiniz. Yanındaki X düğmesine dokunabilirsiniz. Onaylamak için onay işaretine dokunun ve saat otomatik olarak o ağdan bağlantıyı kesecektir. Burada görebileceğiniz gibi sezon 20, 9 bölüm 4 var ve bağlandık. Ve kayıtlı ağlara gidersek X'e dokunup onay işaretine dokunursak ve geri dönersek ağ kaybolacak ve artık bağlı olmayacak. Ve ardından Chrome düğmesine basabiliriz. Saat kadranına geri dönmek için ve işte bu şekilde bu saatte WiFi ağından bağlantıyı kesiyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.